Orhan Atik, e, teknik koordinatörlük yapıyorum. E, Futbol Akademisi'nde eğitim bölümünde çalışıyorum. Futbol Akademisi'nde eğitim bölümünde farklı yaş grupları söz konusudur. Farklı yaş gruplarında birçok çocuğun eğitimiyle ilgileniyoruz. Onların eğitim planları ile ilgili hem saha çalışmaları hem diğer çalışmalarla ilgili planlama, o programı yürütmek gibi görevleri vardır. Sadece ve sadece eğitim antrenmandan ibaret değildir. Eğitimi birçok farklı enstrüman destekler, birçok farklı parametreler ve bölümlerle ilgili çalışmalar yürütmekteyiz. Bu, bu çalışmalar bazısı sosyal, bazısı psikolojik, bazısı fiziksel ve bazısı teknik anlamda gerçekleştiği için bütün bunların bir arada çocuğun üzerinde eğitimde odaklanması gerekmektedir. Bunun planları her bir departmanın doğru bir şekilde yapılması gerekir. Bunun hazırlanışı, takibi ve sonucu alınmak zorundadır. Bu, bu planlamalarla ilgili çalışmaları yürütmekteyim. En keyifli tarafı insanla uğraşmak, özellikle çocukla uğraşmak ve gençle uğraşmak. Bu büyük keyif veren bir e, duygu. Ondan dolayı mutluyumdur. E, en son yanı da e, daha henüz e, gelecekle ilgili hiçbir şeye sahip olmayan e, çocuk ya da genç de, de diyebileceğimiz insanın e, gelecekleriyle ilgili e, yönlendirmeler yapıyor olmak bence en zor yanı. Çünkü burada e, doğru kararlar verip doğru yönlendirmeler yaptığınızda sadece o insanın geleceği etkilenmeyecektir. Gelecekteki onun kuracağı ailesi ya da mevcut aile bireyleri de doğal olarak direkt etkilenecektir. Ee, üniversiteyi bıraktım. E, fakat e, yaptığım işle ilgili e, eğitimlerden geçtim. E, Futbol Federasyonu'nun açmış olduğu kurslardan ki en son gittiğimde özellikle bu bölümü, yani eğitim akademide e, eğitim bölümünü ilgilendiren UEFA Elit A e, kursu sertifikasını e, aldım.
E, yapabilir. E, farklı bölümlerinde, bu işin farklı bölümlerinde çalışabilir. Ama benim bulunduğum bölümde çalışabilmek için e, UEFA kriterlerinde lisans sahibi olması gerekir. Öncelikle e, daha sabırlı olmayı kendime öncelikle tavsiye ederdim. Ki e, sabrı ben eğitim bölümünde öğrendim. Çünkü e, futbolculuk yaşantısında e, çabuk, kısa periyotların sonunda elde edilecek performansa ya da sonuçlara endeksli çalışıyorsunuz. E, ya da o odaklı hareket ediyorsunuz. Ama e, eğitim bölümünde e, bu, bu ceketle e, sabrı öğrendim. E, sabretmeyi, daha uzun e, projelerin içinde bulunmayı öğrendim ve o bana e, sabrın e, ne kadar bizler için önemli olduğunu e, hatırlattı ve öğretti. Önce sabır diyebilirim. E, bir başkası, e, eğer tekrar karar vermek zorunda olsaydım, e, antrenörlük yaşantıma eğitim bölümünde başlamayı tercih ederdim. Tam tersini yaptım. Profesyonel e, takımlarda çalıştırıcı antrenörlük yaptım. Daha sonra eğitim bölümüne geçtim. E, bu genelde e, özellikle futbolculuktan gel- gelen, antrenörlüğü tercih eden arkadaşlarımız e, ki onlardan biri de benim, e, çok fazlalıkla tercih edilen bir durum değil. Genelde hemen e, profesyonel seviyede antrenörlük yapmak isterler. Oysa ki eğitim bölümünü iyi kavrayıp bu bölümle ilgili çalışmalar sürdürdükten sonra belki bir geçiş ya da burada e, daha uzun soluklu e, kalma söz konusu olabilir. Ki e, ben de bundan dolayı daha önce keşke eğitim bölümünü seçseymişim dedim. Benim yapacağım işin bir e, hareketliliği söz konusu olmalı. E, ofis işi olmayacaktır kesinlikle. E, çünkü bir yerde statik olmayı e, çok e, beğenen ya da tercih eden biri değilim. Hareketli olmayı tercih ediyorum. E, genellikle e, ya seyahatlerle ilgili bir iş söz konusu olabilirdi, ya çok seyahatin bol olduğu bir iş söz konusu olabilirdi. E, ama kesinlikle bir binanın içinde, bir ofiste, e, masa başında bir iş olmazdı.